Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere geçerli I P yapılandırmasına sahip değil hatası nasıl giderilir bunu göstereceğim. İlk öncelikle denetim masasını açmanız lazım. Direkt başlat tuşuna basıp denetim masası yazdığınızda zaten karşınıza gelecektir. Denetim masasını açtıktan sonra Ağ ve internet kısmına tıklıyorum. Ağ ve internet kısmından Ağ ve paylaşım merkezi kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Ağ ve paylaşım merkezi kısmından sizlerin de Ethernet veya Wi-Fi adınızın yazdığı bir bağlantı sekmesi var burada. Bağlantı noktası var. Bu kısma tıklıyorum sol tık olarak. Bu kısma girdikten sonra ise özellikler kısmına tıklıyorum. Özellikler kısmından biraz daha aşağı indirdiğimde internet protokolü sürüm dört T C P I P v dört yazısını sizler de göreceksiniz. Buna çift tıklıyorum. Açılan sekmeye çift tıkladıktan sonra aşağıdaki I P adresini kullan diye bir sayfa gelecek. Bir tiki onayladım şuradaki. E, buraya arkadaşlar bir I P adresi yazmanız lazım. Ağınızda bulunduğunuz I P çakışmasından dolayı o hatayı almış olabilirsiniz. Sizlere örnek bir I P veriyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta sonunu yetmiş yapsanız herhalde ağınızda yetmiş kişi olmayacağına göre bir nokta yetmiş yapmanız yeterlidir sizlerin de. Sonrasında tab tuşuyla bir aşağı satıra geçip şu yazılar zaten otomatik çıkar sizlerde de. Ağ geçidi olarak ise yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir yazarak bunu kullanabilirsiniz. Çıkarken ayarları doğrula deyip tamam dediğinizde hatanız giderilmiş olacaktır arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Berk Kurt. Videomu beğenirseniz sevinirim. Daha fazla içerik için abone de olabilirsiniz. Bay bay.